Merhaba, 27 Mayıs 2025 günün ilk saatlerinde Ay Plüton ile üçgen açı yapıyor. Ay Plüton üçgen geçişi duygusal duyarlılığınızı ve psikik algınızı artırır. Olayları daha güçlü hissedeceksiniz ve muhtemelen yoğun duygusal tepkilerinizle dönüşüme uğrayacaksınız. Yakın ilişkilerde olumlu bir yenilenme geçirebilir. Birinin sizi derinden ve yoğun bir şekilde etkilemesi muhtemeldir. Yoğun duygusal bağlantılar yeni ilişkilerle sonuçlanabilir ve herhangi bir kader karşılaşmasıyla aranızda güçlü bir karmik çekim olacaktır. Bilinçaltı iletişim mümkündür. Daha uç şeyleri deneyimleme arzunuz hayatın karanlık tarafını ve tabu alanları keşfetmenize yol açabilir. Sınırları zorlarken bir dereceye kadar psikik korumaya güvenebilirsiniz. Psikolojik öz analiz tercih edilir. Bilinçaltınızın derin karanlık alanlarına erişebilirsiniz. Bir psikolog veya astroloğa danışmak gibi gizli sırları açığa çıkaracaktır. Bu geçmiş yaşam regresyonu içinde mükemmel bir zaman olacak. Ayrıca diğer insanların duygularını araştırmak için harekete geçebilirsiniz. Sahiplenici veya saplantılı görünebilirsiniz. Ancak diğerleri muhtemelen ilginizi memnuniyetle karşılayacaktır. Başkalarıyla, özellikle de aile üyeleriyle ve kadınlarla etkileşiminiz her zamankinden daha dramatik ve derin olacak. Saat 6.01'de Ay Güneş'le kavuşum yapıyor ve Yeniay meydana geliyor. Yeniay İkizler Burcu'nun 6 derecesinde meydana gelirken yükselen de yine İkizler Burcu'nu görüyoruz. Yeniay Ankara'ya göre çıkarttığımız haritanın 12. evinde meydana geliyor. İkizler Burcu'nda bir stelyum oluştuğunu da görüyor olacağız. Konunun detaylarını bu konuda çektiğim videolardan izleyebilirsiniz. Akşam Merkür Plüton ile üçgen açı yapıyor. Merkür Plüton üçgen geçişi iyilik istemek ve insanları ikna etmek için idealdir. Beyniniz bu etki altında güçlüdür ve zihinsel düzeyde nüfus etme gücü verir. Bu satış işini tartışmaya, pazarlığa veya iş dünyasında ya da ev ve araba gibi büyük alımlarla da olumlu anlaşmalar yapmaya uygulanabilir. Başkalarının derinden etkilenebildiği gibi bir fikir veya plan aracılığıyla sizi derinden etkileyen biriyle tanışabilirsiniz. Veya bu karmik bir arkadaşlığın veya başarılı bir ortaklığın başlangıcı olabilir. Sosyalleşmek ciddi bir tartışma kadar çekici olmayabilir. Kanunun yanlış tarafında olmanız halinde kazançlar elde edebilir. Ancak olayları derinlemesine anlama yeteneğiniz muhtemelen en iyi Araştırma ve incelemeye, sırları ortaya çıkartmaya ve psikolojik öz analize uygulanacaktır. Astrolojiyi daha derin bir düzeyde anlamak için mükemmel bir zaman. Bu bir psikolog veya psikiyatristle psikiyatriste danışmak, psikik bir okuma veya geçmiş yaşam regresyonu almak veya elinizi rüya hatırlama, telepati veya uzaktan görüntüleme konusunda denemek için mükemmel bir zaman olacak diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Sevgiler.